YouTube selam. Sürü moduna Leona ile zor seviyeye devam ediyoruz arkadaşlar. Çıkarma halindeyiz ve challenge'ımızın son hero'su. Bundan sonra istila zorluğuna geçeceğiz. İngilizce olarak da Extreme diye geçiyor. Ondan sonra arkadaşlar artık önce e, kenar mahalleler, yeraltı laboratuvarı, bir de bir bölüm daha vardı, adını hatırlayamadım şu an. Ondan sonra da Aatrox Fight'larına geçeriz. Aatrox Fight'ı öncesindeki bölümleri, yani o üç haritayı direkt şey yapmayı düşünüyorum. Mesela bir tanesini Jinx'le yaparız sadece. Diğerini işte sevdiğimiz başka bir karakterle yaparız. Ondan sonra Aatrox'un zaten görevi var. Bütün dokuz tane karakterle Aatrox'u yen diye. Orada challenge'ımız devam edecek. Baştan başlayacak yani istila zorluğunda. Ama bu sefer anime güçlendirici de artık almış olacağız. Ee, kalkan vuruşunu aldım. Şimdi Leona arkadaşlar solo farmlarken zorlanan bir diğer karakter. Çünkü tank olmasından kaynaklı damage'i birazcık az kalıyor. E, Aatrox'un faz ikisinde ne kadar çok zaman geçirirseniz o kadar tehlikeli bir arkadaşımız. Şimdi biz yine buradaki build'imizi hasar ve yetenek hızını kesin alıyoruz. Üstüne zırh almak zorundayız çünkü kendi skillimiz zırhla gelişiyor. üç olalım da şundan içinden geçelim ya, E'ye basıp. Bakalım. Olmadı, yetmedi, yetti. Hareket hızı da alacağız arkadaşlar. Çünkü hareket hızı bize e, şey sağlıyor. Yani mobilite sağlıyor. Aatrox'un skill'lerini dodge'lamak için gerçekten çok e, gerekli. Çünkü Aatrox'un kombosunu yediğiniz an birazcık sıkıntı yaşıyorsunuz. Işıltılı alan tercih edebilirim. Niye? Çünkü zırh alacağız ve can alacağız. Leona'nın pasifinden kaynaklı. Yani burada da görüyorsunuz zaten savunma nitelikleri Leona'ya alan boyutu kazandırıyor. Işıltılı alan tatlı olabilir ama beklesin. Ben öncelikle hareket hızı aldım. Leona'nın o hantallığını üstünden giderelim. Hemen şeyleri kullanmak istemedim. Neydi onun adı? Reroll yeteneklerimizi. Ha, buz patlaması zırhı tatlı. Güzel hayatta kalmamızı sağlıyor. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Belki azami can yerine şey alabiliriz bu arada ya. Şu an onu düşündüm bakın. Can yenilenmesi. Tatlı olabilir. Zırh da geldi. Harika oldu. X P'leri toplayalım. Yumu görevi yakında çıktı. Hemen oraya odaklanalım. Şimdi bir de Yumu görevinden bayağıdır kart kole-, kart koleksiyoncusu bulamıyoruz. Bir bulsak Leona'nın bütün o damage eksikliğini var ya nasıl gideriz biliyor musunuz? İnanılmaz. Bakalım şansımız yaver gidecek mi hep beraber göreceğiz. Bu elebaşı nerede peki? Hala doğmadı. Heh, buradaymış, tamam. Yani bir de en sevmediklerimizden bir tanesi o statik kılıç da geldi. Şu an çok muallakta kaldım ya. Can mı alsak? Can yenilenmesi mi alsak? Yani burgaç eldiveni de güzel biliyor musunuz? Reroll yapacağım bir tane. Kalkan, mega tavşan. Kritik alır mıyız? Kritik vurmuyor bu. Alan boyutuyla etkileniyor. Süre ve zırh. Hmm. Kalkan vuruşunu do- dolduralım. Kendi skillimiz ne kadar hızlı gelişirse biliyorsunuz bütün hero'larda yani default gelen skill'i prime yaptığınızda inanılmaz bir damage artışı oluyor. Oyunun bütün şeyi değişiyor. Of, çok güzel geldi. Gerçekten çok güzel. Alan boyutu alır mıyız üstüne? Alan boyutunun şimdi olayı şu arkadaşlar. Damage'inizi arttırmıyor aslında. Vurduğunuz damage'in alanını arttırıyor. E, boss fight'ta çok önemli bir şey değil. Ama farming aşamasında tabii ki daha çok alana skill attığınız için etkiliyor. Hareket hızına verdim o yüzden. Tekrardan kullanmak istemiyorum şeyi.
Ben sanırım hem helezyonik alacağım hem de burgaç eldiveni alacağım. O yüzden can yenilenmesi alacağım. Ve mesela bakın helezyonik, burgaç, buraya da U tabancası. Bence güzel combo. Burgaç eldivenini aldım. Can yenilenmesini bulduğumuz zaman yapıştırırız arkadaşlar. Şöyle kritik vuruş. Buz patlama zırhı gelsin. Çok tatlı oldu. Hmm, azami canı yüzde altmış azalır ama bu bizim şeyimizi azaltır o zaman. Güneş ışığını azaltır, olmaz. Ultimiz hızlansın ya o zaman. Yani her dakika, her bir dakikada bir de şey almak istemiyorum. Level atlamak istemiyorum. Ultimiz hızlansın. Ultimizin süresi otuz dört saniye düştü. Çok güzel. Hemen fight'ın başında atarız. Sonra o bizi taşı şeklinde bir daha atarız falan filan. Tatlı olur. Kartı almıyorum arkadaşlar. Klasik. Çünkü ikinci Yuumi görene kadar bekleyeceğim. Hala kart koleksiyoncusunu bulabiliriz. Şu an damage anlamında bir sıkıntımız yok. Şöyle E ile bir geçelim, bize vursun. O ya da orada kalsın. Helezyonik dilimleyici de geldi. Yetenek hızı da geldi aslında. Helezyonik dilimleyici aldım. Gayet güzel. Şu an bu build'de kritik almayabiliriz biliyor musunuz? Kritikten vazgeçebilirim. Onun yerine alan boyutu falan alabiliriz aslında. Ya da can alabiliriz. Azami can da alabiliriz. Tam bir tank oluruz. Alan boyutu almak yerine candan kaynaklı zaten pasifimizden gelecek. Harbiden hayvani bir tank oluruz. Sabaha kadar bize skill atsın. Yetenek hızına verdim. Skill'lerimiz daha hızlı gelsin. otuz iki, otuz iki buçuk saniyeye düştü. Gayet güzel. Hiç yani damage yeme konusunda derdimiz yok şu an. Sabaha kadar bize vurabilirler. Bu kadar da vurmasınlar canım. Daha skill'lerimiz hızlı vurmuyormuş. Şimdi dakika dört gibi şey çıkar. Bel'Veth imtihanı çıkar. Hemen ona gideriz. Oradan güzel bir X P kazanırız. Hançerank geldi. Can yenilenmesi direkt aldık. Harika. Şu an damage'imiz çok yeterli değil ama elbet olacak. Bu tabancasını da bulursam çok tatlı olur. Boss fight'ların aranan yüzü yani. Of, Miss Fortune harbiden bebeksin ya. Çok güzel yerde ulti açtı. Hepsini oraya çektik. E ile basalım, içlerinden geçelim. Şu Bel'Veth imtihanı da artık bir gözükse kafamızı rahat etse. Şimdi buraya hasar da alacağız. Son bir şeyimiz kalıyor yine. Alabileceğimiz pasif. Yani kritik etkiliyor mu bunu? Etkiliyormuş. Hmm, U tabancası alırsam kritik alabilirim bu arada. Hiçbir işime yaramaz. Zırhı aldım. Dayanıklılığımız artsın. Belki Yuumi görevlerinden bir tanesinden şey eklentisini buluruz. Ee, zırhımız kadar yüzde bilmem kaç damage'imiz artan bir tane şey vardı ekle. Ezer geçerdi galiba ismi. O da çok tatlı.
Aa, çok güzel yerde çıktı vay be. Bu kadar şans olmayı beklemiyordum. Ne geldi? dört nala. Gel kardeşim. Sen ultiyi ye şuraya beynine. Bir cayır cayır yansın buralar. Aynen aynen. Vur bana bakayım. Bir de şöyle patlayayım ben senin dibinde. Çok güzel. X P'leri alayım arkadaşlar. Siz aranızda şey yapın. Reroll kullandık. Hançerank. Hmm, ben çok şey değil. Yetenek hızını almaya devam edelim. Hadi bakalım. Statik kılıç da fena değil biliyor musunuz? U tabancası ama U tabancası çok tatlı ya. Bir daha kullanıyorum. Gelmedi. Azemican zırh. Zırhı aldım. Hepten dayanıklı olalım. Kritik vuruş hala zorluyor şansını. Diyor ki bak beni unutma kardeşim diyor. Yani U tabancası gelirse kritik vuruş evet mantıklı ama gelmezse biraz sıkıntı. Son şeyimi de kullandım arkadaşlar. Kalkan vuruşu geldi. Onu aldık. Artık bundan sonra yeniden dene şansımız kalmadı. Şansımıza ne çıkarsa onu alacağız. Hasar çıktı. Hasarı direkt cebimize koyalım. Onu zaten kesin alacaktık. Şu Miss Fortune buff'ını kaçırmayalım. Zaten çok az bir süre çıkıyor. Of, dondurma harika. Şöyle biraz dövelim arkadaşı. Damage'imiz şu an hiçbir şey yok yani adam akıllı. O yüzden böyle acı çektire çektire yavaş yavaş dövebiliyoruz. Ya bu Vurgaç eldiveniyle U tabancası benziyor ama aradaki fark şu. U tabancası en yakındaki rakibe kilitleniyor arkadaşlar ve inanılmaz taramalı damage vuruyor. Vurgaç eldiveni random. Bakın böyle sağa sola sıkıyor. Ha, o da prime seviyeye geldiğinde o da güzel vuruyor da. Hani biri hedef odaklı, diğeri kafasına göre sıkarken tabii ki de hedef odaklıyı tercih ederiz boss fight'ta. Şöyle bir içinden geçelim. Patlatsın. Güzel. <clears throat> Hmm. Şimdi bir karar şeyine geldik. Savaş tavşan arbaleti alırsak kesin kritik almamız lazım. Bunu alırsak da can almamız lazım. Çünkü iki skillimiz kritik vuracak. Burada alandan etkilenen var mı? Bu etkilenmiyor. Etkileniyor. Etkileniyor ama alan damage'imizi arttırmıyor. Ben savaş tavşan arbaleti tercih ettim. Çok da tank olmayalım. Damage'imiz şey olsun arkadaşlar. Kritik alacağız. Kartları almamaya özen gösteriyorum şu an. Ha, tabii beş olursa kalkan darbem hemen alırım. Çünkü oyunun bütün şeyi değişiyor yani. Şu an kartların hepsi de burada ya. Yani bir sonraki Yuumi görevinden harbiden bir şey bulsak. Neydi onun adı? Kart koleksiyoncusu. Çok tatlı olacak. Bir anda damage çok yaşayacağız. Şu an çünkü damage'imiz yüzde iki yüz yirmi beş. Çok büyük bir şeyimiz yok. Gelecek olan Yuumi kartlarından güzel bir verim sağlamamız lazım.
Hadi oğlum. Nerede çık? Of çok iyi. Bu oyun şanslıyız ya. Çok koşturmuyor bizi sağa sola. Hiç sahile inmedik bile daha. Heh, kalkan vuruş şey oldu. Hemen gidelim alalım. Bir tane kartı çektik. Kart şeyi geliştirdik. Artık bundan sonra kafamız rahat. Şimdi Yuumi görevinden bir de kart koleksiyoncusu çeksek harbiden sapık gibi vurmaya başlarız arkadaşlar. Aa, tam doksana atarız. Çok rahat, çok rahat. E'ye basıp gideriz ya. Vurgaç eldiveni gelişsin. Uzun menzil, toslayan koşucu. Bu da olur. Bu da olur. Niye bu da olur arkadaşlar? Çünkü zaten şey aldık ya, koşu hızı. Pasifini almıştık ya. Damage'imizi arttıracak faktörden bir tanesi ve üstüne yüzde on daha koşu hızı veriyor. Bakın yüzde üç yüz olduk bile hemen. Çok güzel oldu bu. Ay boss'u öldürmüşüz. Neyse. Zaten kartları toplayacağım artık arkadaşlar. Çünkü şeyin bir anlamı kalmadı. Ee, üçüncü yumuya kadar artık bekletmenin bir anlamı kalmadı. Dürüst olayım. Ve daha bir büyük ihtimal sekiz tane falan daha kart düşürürüz. O yüzden çok rahat skill'lerimizi upgrade ederiz. X P almayacağız. Buz patlama zırhını da alalım. Bütün skill'leri geliştirmeye odaklanacağız şimdi. Hareket hızı, damage'imiz daha da arttı. Süper. Miss Fortune buff'ı çıkmış. Ona doğru gidelim. Hareket hızı. Of, hareket hızı da fullendi. Bayağı hızlandık. Oo, araba da çıktı, harika. Şu kartı da alalım. Evet, tertemiz. Tam mayınların geldiği zaman bunun gelmesi çok güzel oldu. Çünkü biliyorsunuz mayınlar yani her karakterin baş şeyi. E biz de bir de yakından vuran bir karakteriz. Dibimize yanaşacaklar. Kritik vuruşla geldi arkadaşlar. Onu da affetmedik, aldık. Artık bütün skill'lerimizi prime yapabilecek seviyeye geldik. Şimdi tüm odağımız X P'leri toplamak. Bütün skill'leri prime yapıp artık Aatrox kardeşimizi Tokat Show'a şey yapacağız. Mayınların hepsini direkt, direkt şey yapıyorum ya. Eski Atari oyunları gibi direkt kilitlendim gidiyorum üstlerine ki bir an önce yok olsunlar, peşimden gelmesinler. Yani buz patlama zırhımız var. O bize her türlü hayatta tutmaya yetecek ama yine de ne olur ne olmaz. dört boss daha. Oo, üç, yalnız iki, iki, iki ya da üç tane aynı anda patladı. Yarı cana düştük neredeyse. Hala sağlam vuruyorlar. Şakaları yok harbiden.
Bu kartları da alıyorum. Hepten güçlenelim. Oh, burgaç eldiveni de gelişti, harika. Zaten şu buz patlama zırh ya burgaç eldiveni birazdan yaparız onları. Prime yaparız. dört tane karta ihtiyacımız olacak bunları geliştirmek için. Onu unutmayalım. Ama dakika daha sekiz, daha sekiz on tane daha minimum şey kart buluruz. Hem görevlerden hem de bosslardan. Damage'imiz hiç fena değil şu an ya. yüzde üç yüz altmış bonusumuz var. Çok tatlı. Hı, Velvet imtihanı çıktı. Şu kartı alayım. Yoluma bakayım ben. Hasarımız daha da arttı. Hemen gidelim ufaktan. Velvet imtihanından büyük ihtimal minimum bir iki level falan atlarız dostlar. Hatta şunu keselim yolda, bu bize gelmesin. Artık öyle de. Naz etme. Ölürsün ya da sen birazdan. Gel, gelirsen de kendi kendine ölürsün. Son yirmi görevinden gelecek eklenti tüm hayatımızı değiştirebilir. Skill'e odaklandım arkadaşlar. Önce skill'leri prime seviyeye getirmek istiyoruz. Ondan sonra pasifleri zaten her türlü geliştiririz. Hiç burada ulti multi hiçbir şey E bile basmadan öyle dem canımız insin de zaten şeyimiz de var ya, can yenilememiz de var ya. Her ne kadar bir level olsa da güzel etkisi var. Hadi E'ye de basalım. Evet, burada görev de bitti. Minimum iki level bekliyorum buradan. Çok tatlı. Başka ne gelecek? Vurgaç eldiveni. Vurgaç eldiveni fullendi. Süper. Gelişince ne oluyormuş? Bu akımlar birbirinin ters yönde döner. Ha, güzel. Şuradakileri de bir öldürelim. Level olarak fena durumda değiliz bence şu an. Yani bu yılda fulleriz diye düşünüyorum. Kaç saniye skillimiz? on nokta üç. Tabi bastıktan sonra heh, bu da gelişti, harika. Şu helezyonik dilimleyiciler de helezonik miydi? He, helezonik aynen. Onları da bir önce geliştirelim de. Onlar gelişince çok güzel oluyor. Şu an güzel bir X P kasma alandayız bence. Hepsi yakınlardan çıkıyor. Toplaması da kolay. Yani vakuma ihtiyaç duymuyoruz. Şöyle tüm alanları yavaş yavaş gezelim. Çoğunluğun geldiği noktalardan.
Şimdi bir Yuumi görevi birazdan belirir. Oradan da güzel bir eklenti bulursak kafamız çok rahat. Ne pasif geldi. Can yenilenmesine verelim. Hem vuruş alanımız genişlesin. Hadi vur bana. Yalnız bayağı sağlam vuruyoruz arkadaşlar. Yuumi görevi artık doğru artık. Oyun bizi kardeşim seni ben sahilin dışına alayım dedi ufaktan. Biraz da oraları gör. Oranın havası nasıl, suyu nasıl bir gör bakalım diye. Bütün oyun buradan çıkmadık resmen. Kartları topluyorum. Bu da gelişti. Şu boss'u da öldüreyim öyle gideyim. Çünkü artık sadece bir skillimiz kaldı geliştirmediğimiz. Gayet güzel. Hadi bakalım. Çok da zaman kaybetmeden gidelim. Bunu öldüreceğim ama kartını almayacağım arkadaşlar. Kalsın kartı. Çünkü bir tane skillimiz var geliştirmediğimiz. Biliyorsunuz beş yaptıktan sonra prime seviyeye sadece şeyle yapabiliyoruz. Ee, bu düşen upgrade kartları yapabiliyoruz. Hadi oğlum güzel bir tane zırh versiyonu olur. Koşu. Aa, vakum geldi. Harika. Bitiş çizgisi nerede? Aşağıda. Alamadığımız tüm X P'leri de alalım. Yetenek hızı. Skill'lerimiz daha hızlı gelsin. Vuruşlarımız daha hızlansın. Ha, yanlış ayarını almışız. Neyse E'ye basarız üstünden geçeriz. Sıkıntı değil ya. Kalkanımız yine güzel bir şeye var. Evet. Sıcak temas. Hayda. Şimdi. Bu yüzde yirmi verecek arkadaşlar. Ama her iki yetenek hızı yüzde bir hareket hızı sağlar. Sağlanan hareket hızı da bize e, toslayan koşucu eklentisi sayesinde şurada gösterelim. E, damage olarak geri, geri dönüyor. Bu yüzde yirmi, bu yüzde yirmi beş veriyor olacak. Yani şey fulllediğimizde yetenek hızını. Ben çabucağı aldım o yüzden. Bakın dört yüz on iki oldu. üç yüz yetmiş sekizde. Hem hareket hızımız coştu. Ekstra ekstra. Hem de buna dolaylı olarak damage'imiz arttı. Şu an aslında birazcık tam Riven'ın aradığı bir build yaptık. Riven biliyorsunuz koşu hızına göre şey gelişiyor. Biraz Leona'ya mobil bir tank görevi verdik yani şu an. Şehir merkezine doğru gireceğim. Arkaya vakum gelmiş. Ona önce dur. Biraz daha yaratıkları keselim sağda solda. Ondan sonra şu vakumla X P toplayalım. Bakalım level atlar mıyız? Çok fazla bir X P kalmamıştı etrafta ama belki bir ihtimalle iyi güzel de oldu yine. Son iki dakika. Şimdi burada maksimum verim almamız lazım son iki dakikadan. Karta dokunmuyorum. Büyük ihtimal bir dörtlü boss daha gelir de ben kendimi sağlam alayım. Görmeden inanmam. Zırha verelim. Hem vurduğumuz alan hem de defansif yönümüz gelişsin.
Damage'imiz gayet tatlı ya. Yalnız Helezonic gelse iyi olur. Bu arada gelmese de şey yapacağım bu arada dostlar. Ne derler ona da. Dur şunu öldürelim. E, Faz biri uzatırım. Orada level alırım. Bu kartı almam hiçbir türlü. Saklarım. Ondan sonra giderim şeyi. Hani fullledikten sonra faz ikiye geçerim. Ki kendimi garantiye alayım yani. Artı beş dakika daha oynamaktansa, yani tam tersi oldu. Artı on ve bir daha oyuna başlayıp sıfırda oynamaktansa beş dakika uzatmayı tercih ederim yani. Çünkü farming aşamasının ilk kısmı gerçekten sıkıcı yani. O yüzden biz şu Velvet imtihanına gidelim. Heh, sonunda o seçenekler arasında sunmaya başladı. Bunu tamamlarız diye düşünüyorum. Ne gelirse gelsin bakalım. Karanlık çöktü. Okey. Daha da güzel oldu. Çok tatlı X P toplarız buradan. Belli bir bölgeyi savunsak zaten yeterli olur. Kritik almamız da iyi oldu. Bayağı sağlam damage vuruyoruz şu an kritiklerle. X P'lerini çok göremiyorum, toplayamıyorum ama şimdi zaten şeyden kaynaklı bayağı X P gelecek. Helezoni'ye odaklandım. Skill'lerimi prime yapmak istiyorum. Pasifleri elbette o fullleriz. Buradan minimum bir iki level, hatta üç level falan alacağız ya. Hadi bakalım. Hemen toplayalım. Yetenek hızı hem koşu hızı veriyor hem skill'lerimizi güçlendiriyor. Hasara verdim, her şeyimiz gelişsin. Şu kartı da alalım bakalım ne çıkacak şansımıza. Kritik vuruş gelişti. Tamam, okey. Zırh kaldı. Can yenilenmesi, kritik vuruş, bir de bir, bir level Helezonik. Tamam. İlk fight'ı arkadaşlar uzatacağım. X P'leri toplayacağım sadece sağda solda. O yüzden hiç Aatrox'la ilgilenmeyeceğim. Şöyle X P'leri toplayalım. Almayı unuttuğumuz, alamadığımız ne varsa hepsini alalım. Bakayım ne kadar vuruyorum. Gayet iyi vuruyoruz, güzel. Tamam oğlum, iki dakika beni rahat bıraksaydım ben. Koşu hızımız bayağı iyi bu arada ya. Şöyle bir kilitleneyim bakayım, dibine gireyim ne kadar vuruyoruz. İyi vuruyoruz, iyi vuruyoruz ya. X P'leri alalım. Heh, yukarıdan geliyorlar, hepsini temizleyelim. Evet, bu da geldi, güzel. Şimdi pasifleri de içinde iki üç dakikada, çünkü zırhımı fullleyince alanım artıyor. Can yenilenmesi de aynı şekilde. Zaten buradan hayvan gibi şey geliyor. Minyon geliyor. Oha, bayağı geliyormuş. iki üç dakika bile sürmeyebilir yani. Bir sonraki wave'de direkt fullleyebiliriz işi. Biraz da dövelim, sonra da çok full can kalmasın.
Zaten kartımızı bırakmıştık orada hazır bir şekilde. Ee, Faz ikiye giderken oradan geçeriz arkadaşlar. Bu sayede Helezonik dilimleyiciyi de direkt şey yapmış oluruz. Prime seviyeye getirmiş oluruz. Heh, minyonlar nereden geliyor onları toplayalım. Gelin bakalım dostlar. Ama mor baloncuk bırakırsanız sevinirim ya. Maviler fazla X P vermiyor. Hadi bakayım. Güzel güzel güzel. Ee, tıt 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 tıt. Zırha verelim. Bence artık öldürebiliriz ya Aatrox'u. Çok uzatmayla alem yok. Yani iki level, daha dört level'a ihtiyacımız var. Çok hayatımızda bir şey değiştirir mi? Bence değiştirmez. Aatrox'a kilitlenelim. Lan E'ye bastım, adam bizi şey çekti ya, neyse. Bakayım, şey otomatiğe bıraktım, o daha emin nişan alıyor diye bakıyorum. Fena değil. Hadi şunları toplayalım da bari bir level daha alalım. Şimdi Helezonik gelişmediği için arkadaşlar damage, damage konusunda birazcık daha şu an az gözüküyor ama yoldayken onu alacağız ya, damage'imiz daha da artacak. Kritik vuruyor mu bu? Kritik vurmuyor. Ha, kritik geliştirmiyor diyor onu gözüküyor. Bence vurur ama ya. Biz kritik vuruş alalım. Neredesin Aatrox? <clears throat> Ne kadar vuruyor bize? Oo, skill'i sağlam vuruyormuş ha. Şakası yok. Can yenilenmemiz güzel bir şekilde dolduruyor. Artı dokuz. Gayet güzel. Artık öldürelim ya. Oo, bayağı X P gelmiş. Ya şu X P'leri görünce harbiden <laughs> şey oluyorum. Biraz aç gözlükle yapmayalım da. Ama çok tatlı harbiden. Şunları da alalım. Acelemiz yok. Ultimiz bayağı da vurur zaten, o da ayrı bir şey. Can yenilenmesi alalım. Alanımız bir tık daha büyüsün. Aatrox artık seninle ilişkimize bir son verelim. Faz iki gelsin, abin gelsin bakalım.
İki level daha bekleyemeyeceğim. Şuradayken biraz dövebilseydik keşke. Buraya mı çektim bize, eyvallah. Yukarıdan dolaşacağım arkadaşlar. Hatta şöyle basayım da içinden geçelim. Ve kalanları alalım. Şimdi Helezoni'yi de fullleyeceğiz. Prime seviyeye getireceğiz. Sonra bakalım neler gelecek. Yani bir tık uzun sürse de diğer karakterlere nazaran bence rahat keseriz diye düşünüyorum. Aatrox fight'ta dikkat etmemiz gereken tek... Oo, bayağı tatlı oldu şu an, sarı sarı. Hemen ultiyi çaktım arkadaşlar, zaten otuz saniye. Ne kadar çok vurursak ona o kadar iyi. Bence damage'imiz gayet güzel bu arada. <laughs> Çoğu A D karakterinden daha iyi vuruyoruz. Aatrox'un dibine takılıyorum bilerek. Skill'lerini dodge'layabilmek için. Arkasına geçmeye çalışacağım. Geçemedik. Olsun. Oo, bayağı sağlam yedik. Burada sağdan kaçalım. İkincisinden kaçamadık. Yalnız çok fazla skill shot var. Şey seçemiyorum. Şurada durursam. Evet. Aa, alanımız büyük diye damage yiyoruz. Hitbox'ımız büyük. Olsun. Ultiyi atmıyorum şimdilik. Bakalım. Bu sefer yemedik. Tamam. Bizi taşa gömsün. Şunu indirip sol tarafa çekeceğim arkadaşlar onu. Her zamanki taktiğimizi yapacağız. Eyle şunun içinden geçelim. Daha hızlı öldürelim. Hemen alandan çıkıyorum. Koşu hızımızı yavaşlatıyor çünkü. Bizi buraya itsin. Şimdi gelsin. Gelene kadar biraz dövelim. Ultiyi çakalım beynine. E ile içinden geçelim. Daha çok vuralım. Skill şeyi daha kesretmeye başlamadı. Bu arada vurabildiğimizi vuralım. E skillimiz gelecek. Ultimiz on beş saniye. Hemen dibinde durun ki arkadaşlar. Dodge'lamak daha kolay oluyor. Arkasına falan geçin yani. E skillimiz geldi. Bir daha attım. Daha sağlam vuralım diye. Ulti beş saniye. Bunu yiyeceğiz büyük ihtimal ikinci. Aa, yemedik, güzel. Bir ulti daha. E skillimizi de açtık. Aatrox'cum kendine çok iyi bak. Evdekilere selam dostum. Bir tık uzun sürse de arkadaşlar win garantili. İzleyen herkese teşekkürler. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Şans sizinle olsun.